Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle element ve bileşik konulu bir test çözeceğiz arkadaşlar. Konumuzu pekiştirmek amacıyla. Evet, birinci sorumuzdan başlarsak arkadaşlar. Elementler için demiş, aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakıyorum, tek tür atomlardan içerme. Evet arkadaşlar, bu elementlerin özellikleridir. Tüm elementler atomik yapılıdır demiş arkadaşlar. Bir düşünelim. Kimyasal ve fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Evet, burada da oluyor. Saf maddelerdir. Evet arkadaşlar. Bir veya iki harften oluşan semboller ile gösterilir. Bu da doğru. Ama ne dedik arkadaşlar? Tüm elementler atomik yapılıdır değil, e, diatomik, poliatomik yapıda olabiliyor. Bundan dolayı arkadaşlar yanlış olan şıkkımız Bursa oluyor. Devam edersek ikinci sorumuz. Demiş ki yaygın adları verilen bu bileşiklerin kimyasal formülleri yazılırken aşağıdaki sembolleri verilen elementlerden hangisi kullanılmaz? Evet arkadaşlar, amonyak dediğimizin formülü N H üç arkadaşlar. Yemek sodasının formülü sodyum bikarbonat olarak adlandırıyorduk. Kireç taşı dediğimizde kalsiyum karbonat arkadaşlar. Bakıyorum kalsiyum var mı? Var. Eledim. Karbon var mı? Var arkadaşlar. Kükürt var mı? Bakıyorum yok. Sodyum var mı? Bakıyorum var. Azot var mı? Var. Sadece kükürt olarak element kullanılmamış diyorum. Gelirsek arkadaşlar üçüncü sorumuza. Demiş ki bileşikler için yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Aynı cins atomlardan oluşur. Hayır arkadaşlar, elementlerdir. Kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini taşır. Hayır arkadaşlar, taşımazlar. Formüllerle gösterilir. Evet doğru. Sadece laboratuvarda elementlerin belirli oranlarda birleşmesiyle elde edilir. Hayır, doğada da bulunabilirler. Erime noktası, öz kütle gibi belirli ayırt edici özellikleri vardır. Hayır arkadaşlar, yalnız bir özellik doğrudur derim bileşikler için. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. Verilen formülleri bileşiklerden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? Sirke asidi arkadaşlar doğru. Sudkostik doğru. Sönmemiş kireç doğru. Tuz ruhu doğru. Arkadaşlar neydi bunun adı? Zaç yağı demesi gerekiyordu. Bundan dolayı yanlıştır derim. Evet. Beşinci sorumuz. Bir X maddesi için bilgiler verilmiş. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Saf maddedir. Element ya da bileşik olabilir. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Evet, kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırabilir dediği için arkadaşlar bu nedir? Bileşik olacak kesinlikle. Bakıyorum su bir bileşik. Eledim. Amonyak bir bileşik. Eledim. Yemek sodası bir bileşiktir arkadaşlar. Bunu da eledim. Tuz ruhu da bir bileşiktir. Ama kalay dediğim şey bir elementtir. Bize hangisi olamaz dediği için cevabımız C şıkkı oluyor.
Evet, altıncı soruya devam edersek demiş ki bu elementlerin sembollerindeki harfler kullanılarak aşağıdaki kelimelerden hangisi yazılamaz? Bakıyorum potasyum K'ydı, baryum B A, argon A R, fosfor P, bakır C olarak adlandırdık. Arkadaşlar kaba, para, kupa, kura bunların hepsini yazabilirim ama nara yazamam. Neden? Benim sodyum elementim verilen elementler arasında yok. Bundan dolayı cevabımız Edirne oluyor. Evet, yedinci sorumuz. Yukarıda verilen elementlerle ilgili sembolle eşleştiğinde hangisinin, hangindeki sembol açıkta kalır? Potasyum demiş arkadaşlar. Buldum. Kurşun demiş, eşleştirdim. Kükürt, krom. Açıkta ne kaldı arkadaşlar? Fosfor kalmış oldu. Gayet kolay bir soruydu. Evet, devam edersek aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinin formülü en fazla sayıda atom içerir? Ne yapıyorum arkadaşlar? Zaçeri. H iki S O dört. Toplam kaç atom var? dört oksijen, bir kükürt, beş. iki de hidrojen, yedi arkadaşlar. Kezzap'a geliyorum. H N O üç. üç oksijen, bir azot, bir de hidrojenden beş. Yemek sodasını yazıyorum. Sodyum bikarbonattı. üç hidrojen, dört karbon, beş hidrojen, altı da sodyumdan toplam altı oldu. Geliyorum sönmüş kireç arkadaşlar. Sodyum hidroksitti. iki hidrojen, iki oksijen, dört. bir tane de karbon, kalsiyum pardon beş. Kireç taşını yazarsak kalsiyum karbonat üç, dört, bu da beş oldu. En fazla hangisi arkadaşlar? Zaç yağı dediğimiz bileşiğimiz olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz. dokuz. Bileşikler ve elementler için demiş. Hangilerinden, özellikle hangileri ortaktır? Saf madde olma. Evet, hem element hem bileşikler saf maddedir. Hal değişimi dışında homojen olma. Tek tür tanecik içerme arkadaşlar. Tanecik dediğimde atom, molekül, iyon demek arkadaşlar tanecik. Bundan dolayı her ikisinde de vardır. Hal değişimi dışında arkadaşlar homojen olma. Bu nedir arkadaşlar? Elementler için evet ama bileşikler için değildir deriz. Bundan dolayı cevabımız Denizli olur. Evet, onuncu soru. Hangisi demiş saf maddedir? Saf madde, pardon kalemi alalım. Saf madde dediğimde ne olacak? Bileşik ya da element olması gerekiyor arkadaşlar. Mürekkep arkadaşlar bir karışımdır. Deniz suyu bir karışımdır. Lehim bir alaşımdır. Yani o da bir karışım. Kolonya da bir karışımdır ama amonyak arkadaşlar N H üç yani formülle gösterilir. Bundan dolayı saf maddedir. Cevabımız E şıkkı olur.
on birinci soru arkadaşlar. Bu bileşikler ile ilgili demiş formüle eşleştir, hangisi açıkta kalır? Tuz ruhu H C L eledim. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit eledim. Sirke asidi C H üç C O O H demiştim. Eledim. Sudkostik dediğim sodyum hidroksit arkadaş eledim. Ama sönmüş kireç nedir? Şıklar arasında kalmamış oluyor. Evet, on ikinci sorumuz. Yukarıda isimleri verilen elementlerden kaç tanesinin sembolü iki harften oluşur demiş. Kalay, S N, neon, N E, kobalt, C O, iyot, I, bor, B, silisyum, S, platin, P T, azot, N'ydi arkadaşlar. İki harften dediği için kalay, neon, kobalt, silisyum ve platinum, platin olduğu için arkadaşlar toplam kaç tane? beş tane olmuş oluyor. Evet, on ikinci sorumuz. Bir X maddesi için demiş. Aşağıdaki maddelerden hangisi olabilir? Saf maddedir. Bileşik ya da element olacak. Aynı tür atomlardan oluşuyor. Element. Moleküler yapılıdır. Element olur, bileşik olur. Ama benim nedir bilgim? Elementtir. Bakıyorum arkadaşlar, moleküler yapılı olduğu için bu atomiktir. Ama flor iki iyonum, e, elementim benim moleküler yapılı bir elementtir. Bundan dolayı cevabımız Denizli oluyor. Evet, on dördüncü sorumuz. Oksijen ve su için demiş arkadaşlar. Hangileri ortaktır? Arkadaşlar şimdi pardon, oksijene baktığımda nedir bu? Element molekülü. Su için dediğimde arkadaşlar bileşik molekülü. Evet, moleküler yapılı olma arkadaşlar ortaktır. İkisi de moleküler yapılıdır. Belirli ayırt edici özelliklere sahip olma. Evet, fiziksel yöntemlerle bileşenlerin ayrılabilme. Fiziksel yöntemler arkadaşlar nedir? Karışımlar ayrılabilir. Bu ortak değildir. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki olur. Evet arkadaşlar, sizlerle element ve bileşiklerle ilgili bir soru çözümü yaptık. Ee, sizler de dikkatli bir şekilde tekrar ediniz bunları. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.